Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Tavana strafor köpük yapıştırmayı göstereceğim. Daha önce de arkadaşlar evin farklı odalarına yapmıştım. Bugün ise mutfağa yaptım. Bunun nasıl yapıldığını size anlatmak istiyorum. Öncelikle evimin mutfak kısmında tavanlarda bazen nem ve küf tutuyordu. Bunun sebebi de en üst katta olmasıydı. Tabii de üstte herhangi çatı ve ev olmayınca üst taraf soğuk oluyor ve içeride de doğalgaz açtığınız zaman arkadaşlar tavanlarda sulama oluyordu. Bakın görüyorsunuz burada hafiften küf tutmaya başlamış. Tabii de bunu da önlemek için arkadaşlar köpük yapıştıracağız. Bu köpük soğuk sıcağın da geçmesini engelliyor. En azından yazın da tavandaki sıcaklığa fazla aşağı vermesini engelliyor. Kışın ise arkadaşlar buradaki küf tutmalarını engelliyor. Eğer ki tabii de küf sorununuz yoksa da desen ve arkadaşlar dekorasyon amaçlı da kullanabilirsiniz. İlk önce arkadaşlar burada köpüğümüzü görüyorsunuz. Bunu arkadaşlar alçıyla yapıştırıyorum ben. Dekoratif alçıyla, seten alçıyla. Bazıları var arkadaşlar silikonla yapıştıranlar ama ben silikonla yapıştırılmasını tavsiye etmiyorum. Bana göre fazla sağlam olmuyor. Görüyorsunuz lambamız var. Bu lambanın arkadaşlar ilk önce söküyoruz. Şu orta kısımda bir tane delik açıyoruz. Bu delikten arkadaşlar kabloları geçirdikten sonra tabii ki de şantelleri indirdiğinizden emin olun. Kabloları geçirdikten sonra arkadaşlar yapıştırıyorum ve ardından arkadaşlar dueyi taktıktan sonra o kısım ortadan kayboluyor. Şuradan göstereyim. Bakın şu şekilde ortadan kaybolacak. Tabii de daha bağlantısını yapmadım. Bitirdikten sonra bağlantısını yapacağım. İsterseniz avize de takabilirsiniz. Ben sonradan avize takacağım için kanca taktım. Burada arkadaşlar görüyorsunuz alçımı yapıştırıyorum strafon köpüğünün arka kısmına. Arkadaşlar alçım tabii de biraz burada katı olmuş. Az bir şey daha sıvı yapabilirsiniz. Tavsiye ederim. Ondan sonra arkadaşlar böyle ilk önce kenarlarını, ondan sonra ise arkadaşlar orta kısımlarına biraz yapıştıralım. Bazı kişiler var arkadaşlar ilk önce tavana komple yapıştırıp yani daha doğrusu ilk önce tavana komple alçı uygulayıp ondan sonra yapıştırıyorlar. Ben ise daha pratik olsun diye köpüğün arka kısmına yapıştırıp ondan sonra arkadaşlar bu şekilde tavana yapıştırıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir şekilde yapışıyor. Çok da sağlam oluyor. Ben öbür odalardır arkadaş, öbür odalarıma da uyguladım. 2 yıldır kullanıyorum. Herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Burada yapıştırdıktan sonra arkadaşlar şu bazı kısımlarda boş, yani aralarında böyle bir boşluklar oluşuyor. Bakın arkadaşlar hafiften mesela ben iyi yapıştırdığım için mesela köpükler birbirine küçük bir boşluk görüyorsunuz. Eğer siz ilk defa yapacaksanız da eğer acemiyseniz bu boşluklar biraz daha açılabilir.
Bunda korkmayın arkadaşlar. Direkt full alçı doldurabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, şu deliklere, şu açılan kısımlara komple alçı doldurun. Herhangi bir zararı yok arkadaşlar. Alçıyı doldurduktan sonra bir sünger yardımıyla ve hatta bir fırça yardımıyla arkadaşlar etrafını güzelce temizleyin. Çünkü arkadaşlar bunun üstüne kuruduktan sonra boya yapacağız. Boya yapıldıktan sonra arkadaşlar tava komple tek parça halinde gözükecek ve güzel bir desen, güzel bir görüntü ortaya çıkacak. Bak görüyorsunuz, süngerle sildim. O boşlukları komple doldurttum. Bu kuruduktan sonra da tabii ki de boya yaptığımız zaman daha da güzel olacak. Görüyorsunuz arkadaşlar, o boşluklar kapandı. Eğer boşlukları kapatmasanız arkadaşlar olmaz. Ve mutlaka boya yaptırın arkadaşlar. Şimdi burada hızlı bir şekilde size tekrardan arkadaşlar bakın gösteriyorum. Burayı hızlandırmaya aldım. Çünkü bu kısım yaklaşık 40 dakika sürdü benim için. Hem video çekiyordum hem o ara arkadaşlar uygulama yapıyordum. 40 dakika sürdüğü için ben de burayı hızlandırdım. Gördüğünüz gibi. Size aslında bir kısımda hani basit gelebilir, aslında basit bir yönden ama arkadaşlar kesme ve biçme kısımları çok oluyor. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Evinizi tavanı siz gördüğünüz zaman ev tavanı kare olarak sizde gözüküyor. Ama arkadaşlar strafonu da kare tabii de. Strafonlar uyguladığınız zaman bazı yerlerde çaplıklar oluşmaya başlıyor. Bazı yerlerde strafonları kesmeniz gerekiyor. Yani orada eliniz yatkın olması gerekiyor. Strafonları güzel ve iyi bir şekilde kesmeniz gerekiyor. Ölçülerini alıp güzel bir teraziyle orada strafonları düz kesmeniz lazım. Yamuk olmasın. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer eliniz yatkınsa bunu tek başınıza da yapabilirsiniz. Ama eğer korkuyorsanız da elinize yüzüne buluşturmak istemiyorsanız da bir usta yardımıyla bu şekilde uygulama yapabilirsiniz. Eğer bu video size yardımcı olduysa arkadaşlar videomuzu beğenip abone de olursanız tekrardan sevinirim. Şimdilik herkese iyi günler.